Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz.
Herkese selam dostlar. Hoş geldiniz. Bizim yine bugün bir ihtiyacımız var. Onu halletmek için uğraşacağız. Hem de bu arada Sezonla beraber video çekmeye çalışacağız.
Ikea'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ikea'dan sizlere biraz çekimler yapacağız. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olur.
Hani Ikea'da küçük bir ihtiyacımız var.
Hem onu göreceğiz.
Hem bakacağız. Eğer getirme imkanımız olursa getirmeye çalışacağız. Yani günümüz bugün böyle geçecek dostlar.
Evet, bu videomuz Ikea videosu olacak.
Ikea videosu olacak aynen.
Biraz sonra görüşmek üzere tekrardan.
Ben de navigasyonla uğraşıyorum. Niye diyorsanız bilmiyorum yolu.
Evet, aynen.
<laughs> O yüzden öyle oldu bugün. Görüşmek üzere diyelim.
Evet, biz geldik Ikea'ya.
Evet dostlar, şu anda Frankfurt'a en yakın olan Ikea'ya geldik. Burada birkaç tane var. Ama bize en yakın diyelim daha doğrusu. Vallahi Ikea'ya geldik dostlar. Burası daha önce de gelmiştik.
Çok büyük gerçekten.
Diğerlerine nazaran biraz daha büyük. Hemen hemen aynı sayılır ama biraz daha farklı eşyalar da var. Şu anda giriş kısmındayız sezonla beraber.
Gireceğiz. Üşüdük. Değil mi?
Soğuk ama o kadar soğuk değil artık canım ama biraz abartmayalım yani.
Ben üşüyorum da. Evet.
Öyle değil mi?
Aynen.
Aynen. Bakın arkadaşlar, Noel ağaçları burada biraz daha büyük. Daha önce çekmiştim ama onlar biraz daha küçüktü. Ben şöyle fiyatlara da bakınca daha ucuz geliyor burası. Bakın şu ağaçlara
Ağaçların güzelliği.
yirmi doksan yazmışlar. Ondan sonra hemen yanında var on beş euro. Bakın ama güzel gözüküyor. Şimdi diyeceksiniz siz süslemiyor musunuz ama bizim öyle bir niyetimiz yok. Ama enteresan gözüküyor. İşin gerçeği ben seviyorum böyle. Başka, başkalarının yaptığına da saygı duymak gerekir.
Ağaçları seviyoruz ayrıca.
Onların görevi bu. Yani ne diyeyim yani? Öyle değil mi gülüm?
Evet, çok güzel.
Yani bakın bak beş büyük ağaç. Eğer yeriniz varsa bakın harika olur arkadaşlar.
Hem bak biyoymuş, organik ağaçlar.
Yani. Abi de onu çıkardı değil mi gülüm? Her şey, her şey bio artık. <laughs>
Aynen.
Ha bakın. Arkadaşlar sanmayın bunları, bakın özel yetiştiriyorlar. Sadece bunların kesimiyle ilgili olan bir şey bu. Bunlar birkaç sene sürüyor. Ondan sonra bakın burada on yıllık, on dört yıllık diye yazmışlar. dört yıllıkları var mesela.
Hmm.
Bunlar sadece kesmek için kullandıkları için bunlar Umwelt'e zararlı bir şey değil yani.
İklime yani zararlı değil.
Yani. Evet, girişe geldik dostlar. Bakalım içeride neler var neler. Burası oldukça park alanı da çok geniş.
Süslemişlerdi. Akşam burası rengarenktir. Hava kararınca.
Yani.
Evet. Ay.
Düşme güzel. Bak.
Düşüyordum.
<laughs>
Saçım seni çekeceğim derken ayağım takıldı.
Vallahi.
Üst kata doğru çıkıyoruz. Şöyle enfes küçük bir oda ama her şeyi sığdırmışlar. Sucuğum bak böyle tekli yatak var. Çekmeceli.
Ha tabii gençler için aslında ideal değil mi?
Gençler için
Baksana gülüm. Bak. Yaptığımı yapıyorlar ya.
çekmeceleri var.
Vallahi.
Rengi de güzelmiş değil mi?
Ha bak buraya eşyaları koymak için.
Aynen. Bak yanda kitaplık var.
Yok şu yastıklara bakalım dur. Bak.
Yastıklar da güzelmiş.
Yastıklar dokuz doksan dokuz dostlar. Ama bunların içi yok. Bunun içi var diye sanmayın.
Ha, sade kılıfı.
Dış kılıfı yani o para.
Şöyle göstereyim. Şunlar da bak, korplar da güzelmiş.
Ha, bunlar depolama için güzel.
Ne kadar? on altı doksan dokuz.
on altı doksan dokuz.
Hasır böyle.
Hasır olduğu için.
Şöyle de göstereyim. Evet, yatak çarşafı güzelmiş su.
Ve bunların fiyatı nerede gelir?
Yeşilli. Fiyatlar üzerinde yok mu?
Bilemeyeceğim.
Hmm. Yatağın fiyatı vardı.
Ama şu komedi güzel ama baksana.
Evet.
Baksana bunu. Kaç?
yirmi otuz euro.
otuz euro. Asıl pahalı bir şey değil ama.
Güzel.
Ha, lamba var.
Gece lambası koyun.
Aa, lamba pahalı.
Ne kadarmış?
Bakın yüz seksen dokuz euro.
Hmm. Aa, bak kirli çamaşır sepetleri çok güzel. Ne kadar onun fiyatı?
elli altmış lira.
Şöyle açıyorsun ikili. Bak renklileri beyazları koymak için.
Aslında biz bunu geçen sefer geldiğimizde bulamamıştık değil mi böyle bir şey?
Böyle bir şey aramıştık.
Aramıştık ama bulamamıştık.
Bak şöyle banyo lavabo.
Aa, lavabo da fena değil. Lavabo ama bin beş yüz kırk altı euroymuş bile.
Güzel. Fiyatı.
Yani böyle şöyle.
Hmm.
Camı dahil bilmiyorum. Camına ekstra bakmak lazım.
Çift kişilik bak.
Hmm.
Büyük. Büyük banyosu olanlar için. Oo. Bak dönerli koltuk.
Ulan bu kadar oturma odasına, değil mi?
Aynen. Küçücük yere neler sığdırıldı.
Ama bak bunun koltuğa baksana. Valla dört yüz on dört euro.
Güzelmiş.
Koltuk.
Rahat görünümü. Bak şöyle de var. Televizyon alanı.
Aa, büyük dönme koltukta bin yirmi dokuz euro.
Aa, iyiymiş. Büyük de.
Fena değil ama değil mi?
Hüsnü'cüğüm bak çalışma masaları da güzelmiş.
Ha, doğru ya.
Gidelim bir şöyle bakalım mı? Bak sandalye de güzel.
Ayağını atabileceğin sandalye fiyatı yazıyor.
Onun fiyatı ne?
iki yüz yetmiş dokuz euro ama sandalye.
Ama şey sağlam, kaliteli.
Sandalye güzele benziyor ama
Çalışma masası da güzel. Bak altının şeyi de var.
ne ekstra koymuşlar.
Çocuklar için. Çekmeceli. Burası da aynı gibi.
Ah, ah, ah.
O da güzel.
Bak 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 bak. Bak. Ama hakikaten güzel yapmışlar.
Evet.
Depolama alanı.
Depolama alanı olarak da güzel.
Yani bu kadar yere hem oturma alanı hem çalışma yeri yapmışlar. Güzel olmuş mu?
Aynen. Hüsnü'cüğüm burası elli beş metrekareymiş.
Evet.
elli beş metrekareye.
elli beş metrekare bir yere neler yaparsın ama biraz dolaşık alan fazla kalmamış ki yine.
Hmm, bak buraya koltuk koymuşlar. Sehpa, televizyon, vitrin. Şuraya çalışma masası.
Mesela açık oldu diyor. dört yüz yirmi dokuz euro yine.
Evet.
Bu açılıyor galiba biraz.
Burada ne var? Kiler var. Aa, kiler de güzelmiş Hüsnü.
Her şeyi düşünmüşler mi?
Baksana ne güzel korplar falan.
Bir de bak bunlar eşyalar koymuş aslında çok güzel olur ha.
Güzel bir şey.
Değil mi?
Bokslar var. Burası küçük mutfak.
Bak gel işte mutfak dedim be.
Aa, bakın şöyle.
Yani aslında var ya. Bak bak.
Oo, güzelmiş Hüsnü'cüğüm.
Bak bu da şey görüyor musun şimdi bak.
Hı.
Bak şimdi üstteki çekmeli bak.
Oo, içerisi de güzel.
Vallahi.
Aynen.
Bak burada çatal bıçak yeri var galiba benim tahminim. Ha doğru çıktı vallahi.
Ay ne güzel yapmışlar. Küçük alana neler sığdırmışlar. Şurası da.
Yine eşyalar koymak için.
Evet.
Altta çöp yeri var. Bak.
E bakayım. Dur göremedim.
Bak. Ben tamam fazla koymuş ama sen ona göre ayarlayacaksın.
Tamam. Bak şurada da küçük masa.
Kahvaltı yapman için.
Sandalye kahvaltılık için. Güzel bir alana sığdırmışlar.
Ha küçük bir de buzdolabı da koymuşlar gülüm.
Aynen.
Bak. Aspiratörü var.
Küçük. Yani bu iki kişilik bir ev gibi düşün.
Tamam. Yani.
Fırın, her şey var. <clears throat> Hüsnü'cüğüm bak. Oo, burası da küçük ama bakın şey de var Hüsnü'cüğüm bak dolap.
Ha.
Dolap ne kadarmış fiyatı göstereyim. Sanırım Şibetüyor o.
sekiz yüz kırk euro.
sekiz yüz kırk euro ama bayağı büyük.
Ama kullanışlı bir şey benziyor lan.
Oo, güzelmiş. Kullanımlı.
Baksana. Buraya bütün şeylerimi döşeyebilirsin.
Aha, çekmeceleri var. Bak perdeyi bile hazırlamışlar ne güzel.
Yani.
Lamba.
Öyle değil mi? Baksana. Ne varsa var.
Güzel. Yok yok.
Bu tarafa nasıl? Bu tarafa da bir şey yazıyor.
Ha, orası da.
Ha, yüksek elbiselerini asmak için.
Aynen.
Aslında şey olarak sekiz yüz kırk lira. Pahalı gibi gözüküyor ama o kadar değil aslında.
Yani iki kişilik için. Bak şurası da şöyle. Kullanım alanı. Burası çocuk odası. <clears throat> Bak burada da yemek masası var karşıda.
Ama orası başka bir alan taşımışlar.
Başka bir alan. Hmm.
Ama güzel.
Yemek masası da güzel. Sandalyeler ne kadarmış? Fiyatı?
doksan dokuz lira.
Aa, güzel ama. Kumaşı da güzel.
Masa bu kadar büyük. beş yüz doksan dokuz lira.
Hmm, bayağı büyük.
Hmm.
Baksana şeffaf sandalye.
Aa, yetmiş seksen euro.
Aa, ne güzel. Minderi ayrı galiba. Evet.
Onlar ayrı ya.
Ayrı.
Gerçekten.
Vitrin de güzelmiş. Sacım balkonu gördün mü?
Ya teras işleri ne kadar güzel.
Ay ne güzel değil mi?
Hmm.
Socum bak burada tek parça ürünler de var.
Ha, bu kapalı.
Hı. Aa, öyle basınca açılıyor.
Ama sistem hakikaten güzelleştirmişler ama.
Ay ne güzel yapmışlar, bakar mısın?
Hakikaten güzel olmuş.
Hı, basınçlar. Böyle şeyleri seviyorum ben. Biraz farklı.
Baksana. Ama bak üç yüz lira.
Bak şöyle küçük tek parça ürünler de var. Ha, buranın güzel tarafı tek parça şeyler de alabiliyorsun. Bak mesela duvara kitaplık gibi kullanmış. Farklı farklı, değil mi?
Ha, evdeki mobilyanın tarzına göre değiştirilecek.
Aynen. Evet. Renkleri de var.
Hı.
elli dokuz euro diyor Wandregal. Bak şu karşıdakiler de güzelmiş.
Onlar kapalı.
Kapalı.
Tozlanmamak için yani büro şeyler için ideal.
Hmm.
Bunlar.
Şu mutfakta güzelmiş hocam. Bakar mısın?
Hakikaten güzel. Bak dokuz yüz euro, euro şey veriyorlarmış.
Hmm.
Bak bu üç bin üç yüz altmış dört euro. Böyle. Tabii küçük parçalar daha değil ha.
Bak şöyle çekmeceleri var. Ekstra.
Yani.
Masası da var şöyle.
Ay bu güzelmiş gerçekten. Ben beğeniyorum böyle mutfakları.
Güzel değil mi?
Aynen.
Yani her türlü eşya hatta sığabiliyor burada.
Bu dört yüz doksan dokuzmuş. Plat.
Ha bak lavabo baksana güzel.
Oo, lavabonun büyüklüğüne bakar mısınız?
iki yüz doksan dokuz euro.
Ay sacım çok nostaljik.
Eski nostalji ama bu yüz dokuz euro ekstra.
Eski tarz. Güzel değil mi? Oh.
Ama regal olarak da güzel düşünmüşler.
Güzel döşemişler.
Mutfaklar.
Aynen. Masayı ne kadar güzel hazırlamışlar.
İşte bakın dostlar, mesela Türkiye'de evler çok büyük oluyor ya.
Hı.
Dar bir alanda ne kadar verimli bir şey yapılabileceğini gösteriyor aslında.
Şu da güzelmiş. otuz üç doksan sekiz.
Ya bugün bak senin sevdiğin yeşillerden gördün.
Ay evet.
Ama enteresan ürünler var ya bak.
Hı.
Buraya tabakları düşüyor galiba. Neyin nesisi? Çatal bıçak yeri. Hakikaten ya.
Şurası boş.
Baksana. Bak doksan dokuz lira.
Ay çok güzel.
Mesela bu kaç paraymış yine burmalı?
Gerçekten.
altmış dokuz lira bakın.
Hı. Bak filemiz bile var.
Yani he, alışverişe gidersin diyor.
dört doksan.
Yani burası da artık ekstra dar olduğundan şey yapma yerine dersin.
Aa,
Artık burada her türlü şeyini koyabilirsin.
kaseler de güzel. Hı. Bak fırın da güzel şurada.
Hakikaten güzel şeyler var. üç yüz kırk dokuz lira. Burada ne var?
Bulaşık makinesi.
Baksana. Arkadaşlar bunlar Ikea'nın kendi ürünü bakın. Bak aslında çok güzel düşünmüşler ha. Bak sürmeli.
Güzel güzel.
<coughs>
Kapağı da güzel rengi.
Mesela buraya bak.
Ha, regal.
Bak şeyler yapmayın. Dur çıkarayım bir tane.
Şöyle asılabiliyorsun.
Ha, hem sağlam. Hem güzel.
Evet, ev hanımların vazgeçilmez malzemeleri.
Hı. Yani. Burası bence buzdolabıdır. Bak.
Evet.
Sağlam yapmışım.
O da bak.
Buzdolabı da bayağı büyük.
Büyük.
Bak.
Altı dondurucu mu? beş yüz doksan dokuzmuş.
beş yüz doksan dokuz euro.
Hmm, üç kapaklı mı? İki kapak. Yeter yeter.
üç bölüm halinde koymuşlar.
Evet.
Baksanıza sisteme. Bakın nasıl çalışıyor.
Çok güzel.
Ha, harika bir oturumu. Yemek masasının gibi tam dört kişilik için ideal yani.
Evet. üç yüz yetmiş dokuz euroymuş masa. Aynen. Sandalyeler ne kadar acaba? Şöyle bakayım bir. yetmiş dokuz doksan.
seksen seksen lira mı?
Aynen.
Ya baksanıza. Bak dar bir alanda hakikaten aklımda Ikea'nın en güzel tarafı bu.
Hmm, evet.
Bak orta yere.
Şöyle karşıda da büyük dolaplar var bak, görmüş oldum.
Her yere kapatmışlar ama değil mi?
Aynen. Musluklar.
Bakın dostlar, gördüğünüz doksan dokuz euro. Bakın böyle. Fiyatları bu.
Şu altmış dokuz diye.
Ha, bunlar biraz daha değişiktir. Onların fiyatları.
Şu yüz seksen dokuzmuş.
Ama bu şey türü güzel ama.
Hmm.
Çok bozulmaz mı?
Burmalarda altmış dokuz, altmış dokuz, kırk dokuz.
Bak gold rengi.
Hala şey aklına değil mi?
Var, evet. Dolabın karşıda bak renkleri de var Socu.
Ya tabii artık zevkinize kalmış diyelim.
Beğendiğiniz renkler de var.
Ne güzel malzemeler var bunun.
Var. O da güzelmiş.
Baksana bir. Hakikaten.
Onlar mikrodalga.
Bak ama bu biraz küçük ama altmış dokuz lira.
O küçük. Bak şu da güzel, üç yüz kırk dokuz olan.
Ama bunlar da alan, alanın olacak bunlar da.
Edelstahl. Ha,
E değil mi?
aynen. Hah.
Aa, bu bayağı büyük ama.
Büyük. Bunda tavuk bile kızarıyordur ya.
Güzel. Ya bu biraz da bunu abartmışlar değil mi güzel? Tam siyah.
Hmm.
Ne diyorsun?
O beyaz olan da güzel.
Ha bak bu daha şey gözüküyor.
Güzel. Kullanımlı.
Hmm.
Fırın tarzı.
Hmm. Ha bu tam ideal. Ama bu da kaç para? beş yüz lira.
Makinesi gördük.
Evet.
iki yüz doksan dokuz euroymuş.
Çamaşır makinesi dostlar. iki yüz doksan dokuz lira kaç? yedi kilogram şurada.
yedi kiloluk değil mi?
Yani
Şu da dört yüz yirmi dokuzmuş. Onun sekiz kiloluk yazıyor.
biraz daha daha büyüğü benziyor diyecektim zaten.
Hmm, içi. O daha büyük.
Hani en azından garanti zamanına kadar kullanabilirsiniz yani.
Evet.
Öyle değil mi?
Aynen. Bak mutfağa geldik yine. Çok güzel.
Ama dört bin euro.
Ha, burası oturma grubu. Hmm, şöyle. Kitaplık da var. Şu çok güzel küçük. <laughs> Oturmak için koltuk.
Artık onun bebeği olan vardır çünkü biliyor musun?
Evet. Bu da güzelmiş hocam. Yüksek masa sandalye.
Aa, doksan euro.
Hı.
Masa iki yüz doksan dokuz euro.
Bak onun bir küçüğü daha var. Mutfak için ideal.
Ha, iki kişi olanlar için.
Hı.
Diyelim.
İki kişilik. Şöyle de. on sekiz euroymuş. Bak bu yüksek sandalye. Bu tekli çekmeceler de güzel. yüz kırk dokuz euroymuş ama kaç tane rafı var?
Aa, değil mi?
iki, üç, dört, beş, altı raf.
Hmm. Ha, bu ona göre geniş.
Büyük.
Bu da aynı para.
Yüz, aa, aynı para. O küçük de aynı para.
<laughs> Ne Ben, ben yani yerim olduktan sonra ben tercih bu ama.
Ama bunda daha çok kullanım alanı. Büyük.
Ya bu da televizyon şeyi falan kullanmak istiyorsan
Bu da güzel değil mi? Bunun fiyatı nedir?
güzel dokuz.
Aa, ne güzel.
Hı?
Sacım bak burada ne güzel tabaklar. Şunlar da güzelmiş bak şu cam on yedi.
Ha meyvelik değil mi?
Evet on yedi doksan dokuz. Kurabiyelik. O fincanlar
dört doksan dokuz.
Hmm.
Ha, kurumuş bile var içerisinde.
Şöyle bak, beyaz tabaklar var. dört kırk dokuz sanırım tanesi.
Hmm.
Şunlar güzelmiş. elli sent diyor. Ah.
Ama bunlar
Aa. Tanesi elli sent diyor.
Atlas.
Hmm. İnce.
Ha şimdi yeni moda bunlar var gibi gördün mü?
Evet, bunlar çok tutuluyor şu aralar.
Ha bunlar şimdi yeni moda.
Çok trend.
Kaç tane? Dört tane var içerisinde. dört doksan dokuz.
Hmm, on iki doksan dokuz tanesi mi o şunun?
Yo, o içerisinde kaç tane yazıyor?
Ha, dört, dört tane diyor.
Dört tane.
Dört tanesi.
Ha dört dört koymuşlar bakın.
Evet. on iki doksan dokuz değişiyor fiyatlar. Şunlar da güzel.
Ha koyular, koyu renkler öyle.
Koyu renkler de güzel.
Ne güzel ama. Ha bakın.
dokuz doksan dokuz.
Bunlar biraz daha fiyatları farklı.
Bak ne diyor? Dört tanesi diyor şu kaselerin. yedi doksan dokuzmuş.
Hı.
Suluklar ne kadar? on dokuz doksan dokuz.
Evet. Bunları yazın günü şey yapacaksın.
Evet.
Limonataya dolduracaksın içerisine.
Limonata. Buzu da koyacaksın.
Değil mi? Bak. Hatta ona benzer bir şey yapmışlar burada.
Aynen.
Ne güzel olmuş yani.
Güzel güzel. Şişeler var.
Ha, o güzel bardaklar da var yani.
Bakayım şunlar. iki kırk dokuzmuş galiba. Şu inceler otuz sent. Şunlar.
Onlar şunu içmek için güzel.
Evet.
Espresso glass diyor ha. Espresso.
Hmm.
Ha, güzel gözüküyor.
Şunlar da bira bardağı sanırım.
Aklına ne getirsen her şeyi yaparsın. yirmi sekizlik.
Tamam mı? Hı.
on iki doksan dokuz.
Bak şu kapakları var. dokuz doksan dokuz. Büyük küçük farklı. Fiyat aynı mı ikisinin?
Ya.
Hı.
Bak büyük yere gülüm. altı doksan dokuz.
altı doksan. Küçükleri.
Bu, bunlar yirmi dörtlük olabilir. beş doksan dokuz.
Aynen.
Ha bak doğru yirmi dörtlükmüş. yirmi beş.
yirmi beş diyor.
Biraz daha şey oluyor.
Ne kadar?
dokuz, dokuz doksan dokuz.
Büyük olan.
Ha, bak.
Aa, yirmi santim olan, pardon, bırak.
dokuz doksan dokuz.
Ha. Bu da on dokuz doksan dokuz sanırım şu.
Ha, bak kaç yazıyor. Doğru bak lazım. otuz ikilikmiş dostlar.
O mu? O bayağı büyük. Tam senlik.
on dokuz yirmi euro. yirmi euro diyelim.
Bak şunda da güzel et yaparsın güzelce.
Ha, bunlar et için zaten.
Onlar da güzel. Şunlar neymiş?
Izgara yaparsın başka gider.
Hmm.
Değil mi?
Aynen altı doksan dokuz seti. Pizza kesmek için bir doksan dokuz fiyatı.
Ama bizim evde var değil mi bundan güzel?
Var var benim var.
Tak tak.
Hmm, bak şu maşalar da var. İkili.
He onlar bak pratik.
Küçük pratik. Pratik demişim, pratik.
Bunlar dönüyor mu gülüm? Ha bunlar sabit olanlar gülüm bak.
Sabit olan.
Bunlar sabit olanlar.
Evet, dönenler insan...
Kaç? üç doksan dokuz.
Ah, dokuz. Ha, şunlar doksan dokuz centmiş şu elimdekiler sanırım.
Ya bu bu. Bak.
Hmm, o üç doksan dokuz olan.
Bak bu da yumurta kesicisi. bir doksan dokuz dört adet.
Ama güzel oluyor. Şekilli şekilli açtığın zaman
Şekilli, evet. Minderler çok güzel Hüso.
kaç para?
Sandalye minderleri.
dört doksan dokuz.
dört doksan dokuz. Grisi var, pembesi var. Şunlar biraz daha kalın. Farklı. Bu da mı dört doksan dokuz? Bilmiyorum ama. Aynı galiba.
Fiyatı falan.
Şurada da var. Bunlar fermuarlı, yıkanabiliyor.
Bunlar biraz daha şey kalın.
O ha, yedi doksan dokuzmuş şu gördüğüm.
Bak bir elli.
Aa, bunlar uygun.
Gördün mü? Herhalde hangi batında yaptılarsa yaptılar.
Hmm, ipleri var bağlamak için.
Yani hemen yanında bak on iki doksan dokuz. Herhalde haftanın hangi botu o?
Hmm, indirim değil mi? Şu mumlar da güzel Hüsocuğum. Bak şu mumluk da güzelmiş.
Ha, hakikaten bu küçükler için güzel ama.
dört doksan dokuza düşürmüşler, yedi doksan dokuzda. Küçük mumlar koymak için. Bunlar kokulu mumlar.
Bunlar, bunlar güzel kokuyor değil mi?
Hepsini. Oo, çok güzel kokusu.
Bir tane iki tane var ama.
Alalım.
Tamam, koku gelmeye başladı bunlar.
Aynen. Potporiler var.
Bir kırk dokuz lira.
Ay ne güzel koktu. Hı?
Tamam, alabilir miyiz?
Alırız. Hem bak doksan grammış.
Evine bir şeyin içerisinde koyalım değil mi? Alayım mı bir tane?
Bak şöyle de şeyi var onun. Ama bende var böyle bir şey evde. Bak şöyle hazırlamışlar.
O çare bilmem. Ha aynen.
Ortasına mum, kokulu mum koymuşlar. Alalım.
Bir tane alıyorum bundan.
Alalım. Çok güzel kokuyor.
Hı?
Şurada da yeşilleri var Sırcığım. Hmm.
Aa. Ha onlar da ama cam olarak daha güzel gözüküyor.
Bunlar mumluklar. Bak şu da güzel. <clears throat> Benim kızlarım var böyle. Ama bu farklı.
Ha ondan. Hmm.
Buna benziyor. Karşıda bir şey. Bunlar da güzel. Aa, çok güzel su kokusu.
Ama bilemedim ne kokusu biliyor musun? Çeşit graçlardan yapmışlar ama.
Üzerinde bak şöyle resminde var.
Bilemedim. Ha üçler. Bak. otuz saat yanıyor. Görüyor musun gülüm?
otuz saat yanabiliyor. O ne kadarmış fiyatı?
Dur fiyatı dört doksan dokuz.
Hmm. Hmm, şunlar da canlı değil mi bunlar? Evet.
Ha bunlar eve iyi geniş alan mı olacak?
yirmi dört doksan dokuzmuş bunlar.
Ha, aslında valla
Ev için.
fena değil ama güzel gözüküyor.
Evet.
Ya böyle yeşillikler evin için aslında daha güzel.
Karşıda vazolar var Socum. Bakalım mı? Şunlar çok güzel, gül kurusu.
Üsttekiler on dokuz doksan dokuzmuş.
Güzel gözüküyor aslında.
Ama en güzeli şu üsttekiler değil mi şunlar?
Ha, onlar da biraz rengarenkli.
Evet. Mezo yirmi iki santim dokuz doksan dokuz yazmışlar. Hepsi fiyatı farklı. Şunlar top gibi.
Bak üç doksan dokuz düştü işte. Gördün mü?
Hmm, aynen.
Aa, bunlar ben naylondan çıktım daha güzel gözüküyor ama böyle.
on dört doksan dokuzmuş fiyatı.
on dört doksan dokuz. Ha ama şunlar da güzel gözüküyor değil mi?
Hmm.
Baksana. Bak.
Hmm.
Gördün mü? yirmi dört, yirmi beş euro.
Evet. En sevdiğim bunlar değil mi senin?
Ama kauçuk türleri var. Daha güzel oluyor.
Evet.
Böyle bende eskiden kalın bir tane vardı. Üzerine böyle sütle silerdim ha.
Hmm.
otuz dört otuz beş euro.
Kaktüs gördüyse.
Evet yine. Ve bundan bir tane koyacaksın.
Aa,
Kendini Meksika'da hissedeceksin.
aynen. Bu ne kadar mı? Kırk.
otuz beş euro.
Hmm.
Ha, bunlar da çok güzel oluyor evin içerisinde. Çabuk bozulmuyor en azından.
Evet.
Çabuk da büyümüyor.
Sacım baksana hasırlara.
Aa, işte o çöplerin alacaksın.
Aa, hasır.
Bunlardan şunlardan içine koyacaksın.
Hmm, bak içerisinde şey de var bunların bak.
İşte toprak koyacağız ya.
Evet.
Böyle.
Aa, güzelmiş. Ne kadar bunun fiyatları üstünde yok galiba.
Burada
Fiyat göremedim. Hmm, yok.
ben ne göremedim.
Şöyle baktım yok fiyatları. Şöyle gelelim.
Ama bunlar sahtesi bile.
Ha, bu gerçek değil fark ettim.
Baksana ama tam gerçeğe benzetmişler değil mi?
Süs için. Benzetmişler.
Hmm. Yani ilk etapta ben de gerçek gibi zannettim.
Gerçek sandım karşıdan, yaklaşınca olmadığını fark ettim.
Yani.
Şunlar gerçek sanırım.
Ha bu monsa.
Değil mi?
Monstera şu.
Aloe vera üç doksan dokuz diyor.
Bunlar gerçek. Evet, bunlar bak.
Hmm, şunlar aloe vera üç doksan dokuz diyor.
Ha bir tane evimizde olmaz mı bunlar?
Olur aslında, alabiliriz.
Öyle değil mi?
Aynen.
Bir tane alalım o zaman bunlar.
Şunlar da Polisis'miş adı. Üze-, hani şu üsttekiler.
Hangisini beğendin gülüm?
Aloe vera'nın şu güzel gibi.
Güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Şu.
Aynen.
Bak.
Ha, içi güzel gözüküyor.
üç doksan dokuz.
Ha, bunu alalım evet.
Daha bu biraz daha büyüyor ama çok büyüyor.
Şunlar da soğanları çıkmış. Bak bu çiçekleri. Bu şekilde alıyorsun.
Bu kaç liraymış?
on altı doksan.
Olur mu? Onun da altı, altı taşı.
Hmm, güzel.
Değil de buraya da fiyatı vardır bunun.
Yanında var galiba. beş doksan dokuz diyor.
Ha doğru. Ama üçlü olduğu için de olabilir.
beş doksan olabilir.
Ama bunlar açtığı zaman da o kadar güzel oluyor ki değil mi güzel?
Bak şu kırmızılar çok güzel.
Ha bunları ben o orkidelere baksana bile.
Oo, güzel.
Ama bunlar için de alan, güzel alan lazım ya. Ama bak gülüm burada açmaya başlamışlar bak.
Hmm, açınca güzel olacak.
Aa, hakikaten harika oluyor.
Güzel. Bak bunlar soğanları.
Ama bonsai tarzı yapmışlar öyle mi? Ne güzel yapmışlar.
Hmm.
Aslında enteresan ama.
on dört doksan fiyatını. altı doksan dokuz olan küçükler herhalde.
Ama bunlar gerçek ürün ha.
Evet, bunlar gerçek belli.
Bak mesela bunlar çok yavaş büyüyor aslında. Çok enteresan oluyor böyle boş bir alanda.
Ay şu ne güzel yuvarlak.
Ha, evet, şekilde vermişler.
Şekil vermişler. Bu nedir İso? Ay bu da güzel.
Adını bilmiyorum ki gülüm.
Bir tane kalmış herhalde orada.
Bak burada yanında da var.
Ha, varmış burada.
Evet dostlar, lager bölümüne geldik. Biliyorsunuz zaten sistem aynı. Yukarıda beğendiğiniz ürünün en altta olan kısımda şeyi var, böyle numarası var. O numarayla lagaya gidiyorsunuz. Hemen buluyorsunuz ve alıyorsunuz, arabanıza koyup götürüyorsunuz.
Evet.
Aslında sistem çok güzel bir sistem. Ama sadece Ikea'ya mahsus bir şey.
Evet. Sucuğum şuranın büyüklüğüne bakar mısın?
Yani bu kadar malzemeyi bir yere sığdırmışlar.
Evet. Evet, bizden arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın, dostça kalın.
Dostça kalın dostlar. Her şey her şey gönlünüzce olsun bu arada.
Sağlıkla ve mutlu kalın.
Hepinize sağlık dolu günler dileklerimizle.
Bay bay.
Bay bay.